Herkese merhaba, ben Caner Başbuğa. 5. Kalimba dersine hoş geldiniz. Bu derste yarım vuruşluk notaları öğreneceğiz arkadaşlar. Yarım vuruşluk süre değerinde olan notalar. Öncelikle tahta üzerinde bir göstereyim. Yarım vuruşluk süre değeri bir vuruşluk notaya benzer arkadaşlar. Aslında notalar tabii birbirine çok benziyorlar zaten de. Bir vuruşluk nasıldı? İçi dolu ve çubuğu vardı. Bu bir vuruşluktu. Yarım vuruşluk ise şöyle güzel bir saçı var notanın. Uzun saçlı bir nota. Bunun değeri işte yarım vuruşluk nota. Şimdi yalnız başına yazıldığında bu şekilde oluyor. Bunlar yan yana iki tane geldiğinde nasıl oluyor onu göstereyim şimdi. Bakın arkadaşlar, iki tane yarım vuruşluk nota yan yana gelirse şu şekilde yukarıdan bir tane çizgiyle birleşiyor. Bir tane çizgi olması çok önemli. Aynı mantıkla örneğin 4 tane nota yan yana geldi arkadaşlar. Yukarıdan yine aynı şekilde bir tane çizgiyle birleşiyor. Yalnız başına yazıldığı şekilde şu. 2 tane birleşirse üstten bir tane, 4 tane birleşirse de üstten bir tane çizgiyle. 6 tane de birleşir, 8 tane de birleşir. Önemli olan üstten bir tane çizgiyle bağlanması. Şimdi kağıt üzerine geçebiliriz. Evet, ben oraya tek tek yazılımı, 2 tane yan yana yazılımı, 4 tane yan yana yazılımı tek tek yazdım. Nota üzerinde gördüğünüzde göz aşinalığınız olsun, yabancılık çekmeyin diye hepsini tek tek yazdım. Aşağıda da nasıl çalındığını, tabii ki de bunu öğreneceğiz, basit, okuması basit ama bunu uygularken nasıl uygulayacağız onu göstereyim şimdi. Bu derse kadarki diğer süre değerlerini yazdım oraya ben. Mesela 4 vuruşluk do nasıl sayıyorduk arkadaşlar? Yarım vuruşluk notayı daha iyi anlatabilmek için 4 vuruşluk notadan geliyorum arkadaşlar. Şimdi 4 vuruşluk neydi? Do 1, 2, 3, 4. Bunu zaten biliyorsunuz. Şimdi 2 vuruşluk neydi? 1, 2, 3, 4. Yani 2 birim. Bir vuruşluklar neydi? Her rakamda bir tane nota. 1, 2, 3, 4. Gayet basit. Yarım vuruşluk arkadaşlar işte biri yarıya bölüyoruz. Nasıl olacak yani biri yarıya bölmek? 1 ve yani 1 ile 2'nin arasına, 1 ile 2'nin arasına biz V harfi getiriyoruz. 2 V harfi getiriyoruz. Bu şekilde biz notaları aslında yarıya bölüyoruz arkadaşlar. Şimdi uygulanışı şu şekilde. 1 V, 2 V, 3 V, 4 V. Hem 1'de çalıyoruz hem V'de çalıyoruz. Bu durumda notayı bölmüş oluyoruz işte. Süre olarak yarıya bölmüş oluyoruz. İşte buna bir vuruşluk dersek eğer, 1 V dersek yarıya böldüğümüzde 1 V, yani yarım vuruşluklar.
Şimdi gelelim tek sesli alıştırmalara. Bu derste toplamda 4 tane tek ses, 4 tane de şarkı öğreneceğiz arkadaşlar. Hemen başlıyorum birinci alıştırmadan. 4 dörtlük olduğunu unutmayın. 4 dörtlük yazıyor. Yani 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 yapacağız. Ama bu parçada yarım vuruşluklar olduğu için artık biz 1, 2, 3, 4 değil de aralara V koyarak 1 V, 2 V, 3 V, 4 V yapacağız. Çünkü yarım vuruşlukları uygulayacağız. Şimdi başlayalım. 1 V, 2 V, 3 V, 4 V. Hepsi do notası. Bakın şimdi. 1 V, 2 V, 3 V, 4 V. Nasıl duyuluyor? Bu şekilde mantığı bu arkadaşlar. Gayet basit mantığı var. İkinci ölçüden başlıyorum. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve bu şekilde bitecek. Benim hızlı yaptığıma bakmayın. Video uzamasın diye ben hızlı hızlı yapıyorum. O yüzden siz yavaş yapın. Mesela siz nasıl hızlı çalışacaksınız? Ne kadar hızlı çalışacaksınız daha doğrusu onu anlatayım. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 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 notaların isimlerini zaten biliyorsunuz geçen derslerden. İkinci alıştırmaya geçiyorum. O da 4 dörtlük arkadaşlar. Do, re, mi, mi, re, do, do, re, mi, re, do, re, mi, fa, sol, mi, do, do, re, mi, re, do. Sayarsak nasıl olur? 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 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 yani çok zorluğu yok. Sadece işte V ekliyoruz tempoya. Üçüncü alıştırmadayız. Üçüncü alıştırmada 2 dörtlük arkadaşlar. 1 ve 2 ve 1 ve 2 ve şeklinde sayacağız. 2 dörtlük olduğu için. 1 ve 2 ve 1 ve 2 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve notaların isimleri do, re, mi, fa, sol, la, sol, sol, la, sol, fa, mi, re, do şeklinde. Dördüncü alıştırma 2 dörtlük yine. Sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, sol, mi, do. Sayacak olursak 1 ve 2 ve 1 ve 2 ve 1 ve 2 ve 1 ve 2 ve bu şekilde. Şimdi şarkılara geçebiliriz öteki sayfadaki. İki tane Türkçe, iki tane de yabancı şarkı seçtim arkadaşlar. Mutlaka bir yerlerden duymuşsunuzdur. İki dörtlük öncelikle Postacı şarkısından başlayalım. Nasıl notaları? İki dörtlük olduğu için 1 ve 2 ve diye sayacağımızı unutmayın. 1 ve 2 ve sol, fa, sol, la, sol, fa, mi.
Re, fa, mi, re, mi, sol, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do. Sayalım şimdi de. 1 ve 2 ve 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 1 ve 2 ve. Şimdi ikinci şarkımız Yalancı şarkısı arkadaşlar. 2 dörtlük yine. Notaların isimleriyle söylüyorum. Do, sol, sol, mi, fa, sol, la, sol, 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 la, sol, fa, mi, do. Tekrar işaretini unutmayın arkadaşlar. Birinci satırda tekrar var bakın. Do, sol, sol, mi, fa, sol, la, sol, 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 la, sol, fa, mi, do, mi, mi, re, fa, fa, mi, mi, sol, mi, re, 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 do, mi, mi, re, fa, fa, mi, mi, sol, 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 do. Şimdi sayarak yapalım. 1 ve 2 ve 1 ve 2 ve 1 ve 2 ve 1 ve tekrar 1 ve 2 ve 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 1 ve 2 ve. Şimdi de son sayfamıza geçelim arkadaşlar. London Bridge diye bir şarkımız. Bunu çok sesli yapacağız arkadaşlar. Nasıl çok sesli yapacağız? Ben geçen derslerde zaten gösterdim. Öncelikle çok sesli yapmadan önce bir parçayı deşifre yaparken daha kolay deşifre yapmak için, daha kolay öğrenmek için sadece çubuğu yukarıya bakanlara bir bakalım. Çubuğu yukarı bakanlar nasıl? Sol, la, sol, fa, mi, fa, sol, re, mi, fa, mi, fa, sol, sol, la, sol, fa, mi, fa, sol, re, sol, mi, do, do. Arkadaşlar bunu da sayarak nasıl yapılır? 1 ve 2 ve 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 1 ve 2 ve. Bu şekilde çubukları üstte olan notaları iyice ezberledikten sonra, iyice pekiştirdikten sonra alttaki notaları ekleyeceğiz. Yani polifoni ekleyeceğiz arkadaşlar. Polifoni neydi? En az iki tane notanın aynı anda seslendirilmesi polifoni, yani çok seslilik. Şimdi do'ları ekliyorum bakın. 1 ve 2 ve do, sol, la, sol, fa, mi, fa, sol, Re, mi, fa, do, mi, fa, sol, do, sol, la, sol, fa, mi, fa, sol, re, sol, mi, do, do. Çok sesli olunca gerçekten kalimba çok keyifli oluyor çalması. Şimdi hiç konuşmadan bir çalayım. Çünkü polifoniyi iyice bir güzel dinlemenizi istiyorum. Bu şekilde bitiyor arkadaşlar. Tekrar işareti var. Sizler tekrar işaretini uygularsınız. Şimdi son şarkımız arkadaşlar. Long Long Ago. Bu şarkımız 4 dörtlük. Yani 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve şeklinde sayacağız. Öncelikle bir sayarak yapacağım. Sonra notaların isimlerini söyleyeceğim. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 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 tekrar işareti var orada görürsünüz. Şimdi notaların isimleriyle do, do, re, mi, mi, fa, sol, la, sol, mi, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do, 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 re, mi, mi, fa, sol, la, sol, mi, sol, fa, mi, re, mi, re, do. Bu şekilde bitiyor arkadaşlar. Dördüncü şarkımızı da çaldık. Dersimiz bitti. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Bay bay.